O, o Zaten. Aa, <laughs> Neyse yap. Oy bir daha ver, bir daha bir, bir şey diyeceğim, bir daha ver. <laughs> <As> <laughs> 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 ne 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 A gel at. O zaman... O zaman dinle. O zaman dinle. O zaman dinle. Ebo, Ebo şimdi Ebo. Verdim. Serkan Pitbox 10 numara. <gülüyor> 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 o zaman şimdi bende. Hmm. Hadi. Vardım. E o ayağa kalktım. Mafik, Mafik. Mafik bir daha sen de Mafik. Mafik sen de. Pifi de pafi de pifi de pafi <laughs> <pifi de gülüyor> da bir şey var ya? Daha daha ya? Daha. Daha öyle değil mi oğlum? Az önceki şarkı yaptım işte. Geçen yaptım. Kim